Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Ee, şimdi Cuma günü bir hafta sonuna daha giriyoruz. İnşallah güzel bir hafta sonu olur. Tabii e, bunu sağlayan bize e, tekrar tekrar e, teşekkür edelim. Bütün sağlık çalışanlarına, Türkiye'deki doktorlarımıza, bizim için e, hayatlarını kaybeden, virüs kapıp e, mücadele eden insanlara, hakikaten tüm sağlık çalışanları, öncelikle doktorların, hemşirelerin, e, hastanelerde temizlik yapan işçilerin, herkesten Allah razı olsun. Ee, özellikle söylemek istiyorum. Çünkü biz evde kalırken dışarıda bir savaş var. O savaşta da ön cephede bazı insanlar var. Ee, onların hakkını vermek, e, onurlandırmak e, bizim çok basit, bizim için yapabileceğimiz tek bir şey bu zaten. Keşke elimizden daha çok şey gelse. O yüzden tekrar hepsine çok teşekkür ediyoruz. Sizler de mümkün olduğunca o dostlarımıza yardım etmek için arkadaşlar mümkün olduğunca evinizde kalın. Lütfen bu iş yayılmasın. Ee, İnşallah Türkiye bu işi atlatmaya çalışacak ama tabii göreceğiz. Ee, ondan sonra da dün e, videoya yaptığınız yorumlara çok teşekkür ederim. Yani dün e, hani işte altı altmış dört mü işte hani geldi işte kral falan. Ya sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden de. E, kral da değiliz, şey de değiliz. Biz sadece bu işi yapan, işi bu işten ekmek yiyen bir insanım. Ben bir analist değilim, uzman değilim, hep söylüyorum. Ben yirmi yıldır ön cephede savaşan bir adamım. Dayak yerim, dayak atarım, e, para kazanırım, para kaybederim ama eninde sonunda savaşı galip çıkarım. Çünkü ekmeğimi buradan kazanıyorum. E, dolayısıyla hepinize çok teşekkür ederim ama <clears throat> sizlerden tek ricam, hani işte Burak ne dedi, Ahmet ne dedi, Mehmet ne dedi, işte aa bu kral, bu değil. Lütfen birazcık sizler de kendinizi geliştirmeye çalışın. E, emin olun çok zor şeyler değil. Emin olun. E, emin olun biraz bilerek baktığınız zaman piyasaya zaten kimin ne bilip bilmediğini o kadar çok çabuk rahat anlıyorsunuz ki ve böylece ailenizin parasını e, bir e, serüvene atmıyorsunuz. Lütfen ve lütfen arkadaşlar. Yani bunlar çok zor şeyler değil. Sadece birazcık bakış açısı. Yani işte mesela eğitimlerle ilgili insanlar derken ya işte ne öğretiyorsun sekiz saatte? Çünkü bir insan yirmi yıllık bir iş deneyimini kalkıp sekiz saatte değil, sekiz saat, sekiz ayda da anlatamazsın. Ama öyle önemli kuralları, öyle önemli püf noktaları söylersin ki e, o adam da bir işe girerken en azından e, kaybedebileceği paraları minimuma indirip bu işi öğrenebilir. Bu da zaten bizim için en önemli şey. Yani benim e, eğitimlerde e, gelen dostlarımıza en çok öğretmeye çalıştığım şey e, bu işe e, ne kadar saygı duyulması, bu işin ne kadar önemli bir iş olması, bu işin ne kadar geniş perspektiften bakılması gereken bir iş olduğu oluyor. Ee, ve Allah'a şükür de e, geri dönüşümler iyi oluyor. E, bu hafta sonki eğitimde de arkadaşlar çok ciddi bir talep vardı. Çok sağ olun. E, bu çünkü hani üç aylıkta bir süreç, hani e, site üyeliğini de verdiğimiz için Orada üç aylıkta eğitime devam ediyorsunuz. Son bir iki kişilik bölüm kaldı. Ondan sonra zaten belki önümüzdeki haftada yapmayacağım. Çünkü yoruldum üç dört haftadan beri. Ama insanlar da hani evde oturduğu için bir şekilde bir şeyler öğrenmek istiyorlar. Sağ olsunlar. Şimdi baktığınız zaman dün ne demiştik? İşte altı yetmiş dokuzda biraz dolar T L asılı kaldı, yoruldu. R S I tarafında zaten negatif uyuşmazlık vardı. İşte baktığınız zaman beş seksenlerden başlayan bir hareket. E bir de baktığınız zaman dünyada dolar endekslerinde bir artık bir düzeltme var demiştik. Yani hem dünyada da bir düzeltme var. E, Türkiye'de burada grafik asılı kaldı. Özellikle altı yetmiş dokuz kırk çok önemli demiştik dünkü e, analizde de. Bunun üzerindeki momentumu görmek lazım. Eğer bu buraya kıramayıp tekrar dönüyorsa dikkat etmek lazım. Çünkü artık üçüncüyü deneyecek. Burada da en önemli desteğimiz altı yetmiş beş seksenli seans içi. Burası kırıldığı anda zaten artık grafik kendini aşağı doğru bıraktı, altı altmış ikilere doğru. Neresiydi burası aslında? Ee, hani ben sonuçta bu bir altın rakam değildi altmış dört. Sadece yirmi günlük ortalamanın geçtiği e, yerlerdi. <laughs> Yani şimdi bunu da böyle herkes söylemez. Yani. Şimdi böyle bakıyorum, herkes yaptığı işi böyle çok acayip yapıyormuş gibi gösteriyor. Böyle altın sayılar, bilmem ne seviyeleri bakın. Yok ulan işte öyle bir şey. Yani bunu herkes yapabilir yani. Ben kahin değilim. Nostradamus da değilim. Ee, olabilecekleri konuşuyorum. Ee, bazı indikatörleri nasıl kullan... Yani elli bin tane indikatör var arkadaşlar. Ama işe yarayan emin olun üç tane dört tane indikatör var. Gerisinin çünkü <laughs> bazısı al verir, bazısı sat verir, kafan karışır. Yani yok öyle bir şey yani. Öyle bir dünya yok. Ee, dedik ki asılı kaldı. Bak dünyada dolar endeksleri zayıflıyor. E, içeride hani yetmiş dokuz kırkın üzerine gidemiyoruz. Allah'a şükür olumsuz da bir haber gelmiyor. E dedik yetmiş dokuz kırkın üzerine gidemez. yetmiş beş elli altmış kırılırsa satış baskısı artabilir. Nereye gelebilir işte? İlk başta yetmiş, arkadan da altmış dörtlere doğru, altmış üçlere doğru gelir dedik. Hani çok böyle atla deve bir yorum değil yani. <laughs> Hani şey var ya, hakikaten valla millet öyle şeyler yazıyor. Kendimi böyle bir acayip bir şey zannettim. Yok öyle bir şey arkadaşlar yani. Yani bugün böyle, yarın öyle bir şey yok. Ee, vallahi gülüyorum bazen ya. Yani hem insanlara gülüyorum hem de e, çok çabuk algımız değişiyor. Hemen mesela yeni takip eden insanlar var. Oha herife bak, kral işte bu her şeyi biliyor. Yok ulan öyle bir şey. Yani ama tabii geçmiş videolara baktığın zaman neyi bilip bilemediğimi <laughs> görürsün. Ee, şimdi burada altmış ikilere iğne attı ve tekrardan yetmişlere kendimizi attık. Şimdi tabii bu ortalamaların altına inip yirmi günlük ortalamayı yani e, aşağı doğru kesip bir satış süreci başlayacak mı? Önemli olan bu. Yani aynı şu rublede olanı koyayım.
Bakın e, rublede şurada artık parabolikler sat çıkardı ve şuradaki bölüm yetmiş sekiz kırılarak bir sat sinyali geldi. Şimdi bizde o sinyalin gelmesi için daha şu yirmi günlük ortalama altı altmış üçlerin altına inmemiz lazım. Tabi burada altı altmış birde bir direncimiz vardı hatırlarsanız. Burayı kırıp altı seksene gitmiştik. Dönüşlerde tabii bu altı altmış bölgesi önemli bir destek olarak da gelecek. Aşağıda zaten bunlar kırılır. Dünyada işte olumluya devam eder. Türkiye'de pik yapmadan devam edersek bu işe atlatabilirsek altı altmışların altında bir anda altı kırklara doğru sert bir satış da gelebilir. Ama bu daha bir bu süreci daha önümüzdeki hafta görürüz. Yani daha bunun için erken. Bu, bugün için baktığımız zaman yukarı doğru hamlelerde işte şu altı yetmiş bir yetmiş, özellikle şu altı yetmiş beş altmış bölgesi. Bakın şu önemli kırdığı destek yukarıda önemli bir direnç olarak gelecek. Kendi içinde eğer buralara doğru hamle gelir, buradan geri dönersek kendi içinde bir düşüş trendi çıkaracak. Aşağıda neresi önemli olacak? altı altmış iki, yani dün iğne attığı yer. Ee, şimdi bu süreç, bu altı altmış iki altı yetmiş bölgesi bu bir iki gün dolacak. Bugün pazartesi, salı. Eğer işler iyiye giderse ve bu satış baskısı aşağı doğru geldiğinde bu altı altmış iki kırıldığı anda altı elli sekiz yetmiş ve altı elli beş onlara doğru bir satış baskısı isteyebilir. Hatta onun da altında işte altı kırk yediler var. Şimdi dolayısıyla bu daha dün ilk bir satış baskısıydı. Ee, bakalım daha erken e, yirmi günlük ortalamanın altına inmedik ama bir tık dolar T L'nin beli kırıldı. altı yetmiş beş yetmişten sonra yukarı doğru altı yetmiş beş yetmiş ve altı yetmiş dokuz kırk esas önemli bölge direnç olarak. Aşağıda da altı altmış iki ile altı yetmiş gibi geniş bir oyun sahası var. Çünkü bakın çok sert bir iğne attı. Buradan tepti. Dolayısıyla buradaki dalga boyları devam edebilir. Ee, ama biraz dolar T L'nin gücü kırıldı. Ee, hem dünya ile beraber hem Türkiye içinde e, kötü bir haber akışı yok. Ee, İnşallah da olmaz. Bakalım göreceğiz. Nisan ayı içerisinde bizde bu pik yapabilir mi? Bizde bu pik yaparsa işte o zaman biraz dünyaya göre negatif ayrışabiliriz. Tekrardan altı yetmiş dokuzlara doğru gitmek isteyebilir. Bu sefer burada buradaki düzeltme sürecini yukarı koyduğumuz bir e, zaman alırız. E, yani açıkçası bunları yaşayıp göreceğiz. Buradaki benim tek korkum, yani normal şartlarda dolar T L dünya ile beraber aşağı iniyor, altı kırklara geliriz diyebilirdim öyle bir senaryoyu. Ama sadece burada pandeminin yani e, Türkiye boyutunu Nisan Mayıs'ta pik yapma ihtimali olduğu için ben doktorlarımızı dinliyorum, profesörleri. Benim bilgim yok. E, ama anladığım bu. E, Türkiye'ye bu işi üç dört hafta geriden takip ettiğimiz için önlemlerimizi de bir şekilde alıyoruz. Doktorlarımız canla başla çalışıyor. Eğer Türkiye'de Nisan-Mayıs ayında bu pik yaptığını Bir İtalya, bir İspanya olmadan atlatabilirsek kötü senaryoyu görmeyiz. Ama bizde iş kötüye dalarsa bu bir düzeltme olur. Tekrar altı seksenlere doğru bir hareket yaptığımızda işte orada bu düzeltme boyu kadar, yani altı altmışta bu düzeltmeyi bitiriyorsak yirmi bin liralık hareketi altı seksenin üzerinde koyup yedi liraya doğru bir belirsizlik sürecinde harekette olabilir. Bunu her zaman kenarınızda tutun. Ama gözüken şu anda enstrümanda altı yetmiş dokuz kırklardan gelen satış süreci altı altmış ikilere ve burada bir artık bir dinlenme sürecine girecek ee, ve e, bir tık birazcık gücü kırıldı gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi bunları konuşmak için de çok çok erken. Bu söylediklerimin hepsi kulağınızda olsun. Bakın ben e, senaryoların hepsini genelde yazarım. Çünkü ben de öyle iş yapan bir insanım. Ee, şimdi beni iyi dinleyen bir adam aslında benim ne demek istediğimi çok iyi anlıyor. Sonuna kadar dinleyen insanlar çok iyi anlıyor beni. Ama hani böyle cımbızlayan, işte iki dakika dinleyip kapatan adam da ya diyor ki kardeşim iki tane rakam veriyorsun, hangisi? Ben zaten söylüyorum sana cümleni. Şu anda bile mesela aslında fikrimi söyledim. Ama mesela iyi dinleyen anlıyor. Ama hani bu herif ne diyor ya işte falan filan diyen adam da anlamıyor. İşte zaten bu herif ne diyor ya falan filan diyen adam da işte <laughs> eninde sonunda parayı kaybediyor. Diyorum ya, ilginç bir iş arkadaşlar ya, vallahi sosyoloji de var bu işin içinde zaten. Yani hakikaten üniversitelerde ders okutursunuz bu işi, finans konusunu. Çünkü finans çok zor bir iştir ama aynı zamanda da herkesin bildiği bir iştir. Yani herkes doları bilir, herkes altını bilir. Ee, ama herkes bir şeyler anlatır. <laughs> Ama rakam tektir, fiyat. Fiyat da size hiçbir zaman yalan söylemez arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar. Lütfen evlerinizde kalın. Ee, şu dışarıda savaşan bizim için insanlar nasıl bizim için bir şeyler yapıyor. Siz de en azından onlar için evde kalmaya çalışın arkadaşlar. Ee, herkese iyi hafta sonları. İnşallah iyi haberler gelir.